Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bakara suresi 193. Ayette kalmıştı kıymetli arkadaşlar. Derse geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun. Ve katiluhum, hani geçen ayette ne bahsetmiştik? Geçen ayette onları nerede bulursanız onları öldürün. Onların sizi çıkardığı yerden sizler de onları çıkartın. Çünkü Allah'a şirk koşmak durumundaki olan fitne öldürmekten, onlara haremde öldürmekten daha şiddetlidir. Ayetini okumuştuk. Şimdi bu ayette de وَقَاتِلُوهُمْ, onlarla savaşın, hatta şu oluncaya değik. La tekune, yani olmayıncaya değik. Yani tucede bulunmayıncaya değin, fitnetun, fitne kalmayıncaya dek onlarla savaşın. Buradaki fitneden maksat şirkun diyor. Yani şirk kalmayıncaya kadar, şirk kalmayıncaya kadar onlarla savaşın. Ve yekune, ve olana kadar, eddinu, din, el yani el ibadetu, ibadet oluncaya değin, lillahi, Allah için, vahdehu, sadece Allah için ibadet din oluncaya kadar ve şirk bulunmayıncaya kadar onlarla savaşın. Tabi buradaki el ibadetu lillahi vahdehu sadece Allah'a tapınılıncaya kadar, yani la yu'bedu sivahu, kendisinden başka hiçbir kimseye ibadet edilmesin anlamında. Eğer bunu yaparlarsa fe inin tehev, ev vazgeçerlerse ani şirki, şirkten, fela ta'tedu, o zaman haddi aşmayın, aleyhim, onlar üzerine. Şimdi burada fe inin tehev biz dediğinde şirkten vazgeçerlerse fela ta'tedu, haddi aşmayın. Peki sen haddi aşmayını nereden çıkarıyorsun? Diyor ki delle ala hâzâ, burada haddi aşmayın üzerine bu kelime, bu çıkarma delalet eder, gösterir. Fela udvane, düşmanlık yoktur. Yani ey i'tida edemek, buradaki düşmanlıktan maksat yani haddi aşmak yoktur. Ne ile haddi aşmak? Bikatlin, ya onları öldürmekle, ev gayrihi, ya da başka bir şeyle ki mesela zulmetmektir gibi şeylerle onlara düşmanlık etmek yoktur. Ancak kime vardır? İlla ale zalimin, ancak zalimler dışında düşmanlık yoktur. Yani onlara haddi aşamazsınız. Mana da şudur. Yani ve men intaha, kim ki vazgeçerse, yani o şirkinden ve İslam'a giderse, feleysa bi zalimin. O kimse zalim değildir. Dolayısıyla Fela udvane aleyhi. Onun hakkında, onun aleyhinde düşmanlık yoktur. Ona haddi aşamazsınız diyor Allahu Teala. Tabi buradaki vakatiluhum hatta la tekune fitnetun ayeti kıymetli arkadaşlar Mekke hakkındadır. Yani diyor ki fitne kalmayıncaya değin ve din sadece Allah için oluncaya değin onlarla savaşın. Diyor ki ey fi Mekke'de, yani Mekke'de böyle oluncaya kadar onlarla savaşın. Çünkü liennel murada tahlisun liddini fi Mekke'te mineşşirki fakat. Çünkü oradaki maksat sadece şirkten Mekke'de dini Allah için has kılmaktır. Bütün bölgelerde değil. Peki bütün bölgelerde de normalde Allah için ibadet edilmesi gerekiyor. İşte bu diyor. Ve emma ayetul enfali fi kavlihi ve yekûned dinu kulluhu lillah diyor ya, ve dinin tamamı Allah için olsun, yani fi kullil cihat. Bütün bölgelerde din Allah için olsun. Buradaki ayet geneldir. Buradaki ise Mekke hakkındadır. Yani burada vazgeçerlerse demek yani küfürden dönüp İslam'a girerlerse anlamındadır. Evet. Burayı anladık. Eşşehrul haramu, haram ay nedir? Yani el muharramu, o haram kılınmış, mukabilun karşılıklıdır. Neye? Bişşehril harami. Haram aya karşılıklıdır. Yani haram ay haram aya karşılıklıdır. Ne demek bu sözün anlamı? Fekema katelukum fihi, nasıl katelukum sizinle savaşıyorlar. Fihi o ayda, o haram ayda sizinle savaştıkları gibi faktuluhum siz de onlarla savaşın. Fi misli o ayın benzerinde. İşte burada reddun, bu ayet reddir, reddiyedir. Kim için? Li isti'zamil müslimine, Müslümanların büyük görmelerine bir reddiyedir. Zalike bu savaşmayı. Hani Müslümanlar biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar, bu ayetin bir sebebi nüzulü var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla birlikte Zilkade ayında kendileriyle beraber kurbanlıklar bulunduğu halde umre yapmak niyetiyle Mekke'ye doğru yola çıkıyor. Onlar Hudeybiye denilen yere geldiklerinde müşrikler onları engelliyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecek sene dönmesine karşılık onlarla bir sulh yapıyor, bir anlaşma yapıyor. Gelecek sene geldiğinde olunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabı Mekke'ye giriyorlar. Zilkade ayında umre yapar halde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada 3 gün kalıyor. Müşrikler de tabi hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geri çevirince bu hani şey yapınca, anlaşma yaptıklarında geri çevirince onları çok böbürlenmişlerdi. Biz Muhammed'i geri çevirdik, umre yapmadan gittiler diye. İşte Allahu Teala diyor ki eşşehrul haramu bişşehril harami. Eğer onlar sizinle, yani haram ay haram aya karşılıktır. Eğer onlar sizinle savaşacak olurlarsa siz de onlarla savaşın. Ha bu savaşma haram aya denk geldi diye Müslümanların gözünde büyük geldi. Allah da bunları ne yaptı? Reddiye yaptı. Demek onlar sizinle savaş ayda, haram ayda savaşıyor. Siz de onlarla haram ayda savaşabilirsiniz. Hatta bu ayetin neshedildiğini de söylüyorlar.
Ki ayette, hani geçen ayette ne okumuştuk? Ve vaktuluhum haythu sakiftumuhum. Onları nerede bulursanız öldürün. İlla ki onların size başlatmasına gerek yok. Tabi Mekke bölgesi hariç. Burayı anladık. Vel hurumatu, hürmetler ve yasaklar da kısasun karşılıklıdır. Kısastır yani karşılıklıdır. Ne dedik, bir daha okuyalım. Haram aylar haram aya karşılıktır. Hürmetler de kısastır, karşılıklıdır. Şimdi bu hurumat kelimesi cem'u hürmetin, hürmetin kelimesinden geliyor. Ki hürmet kelimesi de ma yecibu, gerekli olandır. İhtiramuhu, ona saygı gösterilmesi, ihtiram edilmesi gereken şeylere söyleniyor. Yani bu da haram aylardan bahsediyor. Kısasun karşılıklıdır. Yani yuktassu, kısas yapılır. Bimisliha, onun benzeriyle, ne zaman ki izen tuhiket, o yasaklar, o hurumatlar çiğnendiği vakit onun bir benzeriyle kısas yapılır demek. Dolayısıyla femeni'teda aleykum, kim ki femen, kim ki i'teda saldırırsa aleykum size karşı, yani sizin aleyhinize size saldırırsa ne ile? Bil kitali, savaşmakla. Hangi ayda? Fil harami, ki mesela harem bölgesinde, daha vel ihrami, ihramlıyken ya da eviş şehril haram, ya da haram ayda kim size saldırırsa siz de fa'tedu, saldırın, aleyhi ona, onlara, bimisli benzeriyle, ma o şey ki i'teda saldırdı aleykum sizin üzerinize. Yani size saldırana siz de onun benzeri saldırmasının bir benzeri gibi siz de ona saldırabilirsiniz diyor. Şimdi Allahu Teala burada saldırı yerine fa'tedu aleyhi. Normalde bu kelime haddi aşın anlamındadır. Bak burada ne demekmiş? Femen i'teda, kim size saldırırsa diye tercüme ettim ama kelimenin, normal kelimenin anlamı kim size haddi aşarsa, haremde ya da ihramlıyken ya da haram ayda haddi aşmakla size saldırırsa fa'tedu, siz de haddi aşın ona karşı, bimisli ma'teda aleykum, sizin üzerinize haddi aştıkları gibi siz de onlar üzerine haddi aşın. Burada fa'tedu yerine faktulu dememiş. Burada neden böyle diyor? İşte semma, Allahu Teala isimlendirdiği mukabeletehu, o savaşmanın karşılığını i'tidaen, mukabelete o savaşmanın karşılığı saldırmayı isimlendirdi. Ne olarak? İ'tidaen, haddi aşma olarak isimlendirdi. Lişibhiha bil mukabeli bihi. Çünkü benzediğinden ötürü bil mukabeli bihi karşılık verilen şeye fi sureti şeklen. Şeklen karşılık verilen şeye benzediğinden ötürü ya da o da haddi aşmak gibi gözüktüğünden ötürü Allahu Teala ona fa'tedu dedi.
Dolayısıyla vettekullâhe, Allah'tan korkun, yani fil intisari, zafer hususunda ve terkil i'tidai, haddi aşmayı, yani zulüm konusunda saldırmayı terk etmek hususunda da Allah'tan korkun. Ve alemu, bilin ki ennallaha, şüphesiz Allah ma'al müttakin, müttakilerle beraberdir. Yani o beraberliği de neyle? Bil avni, desteğiyle ve nasri, yardımıyla. Aynı manasında farklı şeyle çevirdim. İşte demek ki Allahu Teala müttakinlerle beraberdir. Yani yardım etmekle onlara ve destek vermekle onlarla beraber. Şimdi şöyle deniliyor. Kıymetli arkadaşlar, bu ayeti burada daha güzel bir tefsir etmiş. Femen i'teda aleykum, buradaki işte diyor tesmiyetu i'tidaen zahirun. Onun diyor i'tida olarak, yani haddi aşmak olarak isimlendirilmesi zahirdir. Çünkü li'ennehu tecavüzun lil haddi. Çünkü haddi aşmaktır. Çünkü hani diyor kim size haddi aşarsa, haram ayda saldırmış. Zaten haddi aşmıştır. Fa'tedu aleyhi demek, siz de o haddi aşın demek, yani intakamu minhu. Siz de onlardan intikam alın. Ve katelu, onlarla savaşın. Dolayısıyla fetesmiyetuhu i'tidaen, Allahu Teala'nın müminler hakkında onlara haddi aşın demesi, isimlendirmesi müşakeletun li mukabilihi. Onun karşılığında bir şekli benzerlik olduğundan ötürü. İ'teda fa'tedu olarak kullanmış. Evet. Ve kavlu bimisli ma'teda aleykum demek ne demek bu? Hani onların size saldırdığı gibi siz de onlara saldırın. Bu tekidun li kavlihi vel hurumatu kısasun. O hani diyor hürmetler de yasaklar da karşılıklıdır. Onun tekididir. Ve kullu hâzâ, bu ayetlerin hepsi mensuhun bi kavlihi, Allah-u Teala'nın şu sözüyle nesh edilmiştir. Vaktuluhum haysu sakiftumuhum. Onları nerede bulursanız onları öldürün ayetiyle nesh edilmiştir. Vettekullâhe, Allah'tan korkun. Tabi şu da güzel. Diyor ki Allah, bilin ki Allah müttakilerle beraberdir. Yani ma'iyyetun hassatun, onlarla özel bir birliktelik. Dolayısıyla feyemuddehum, onları destekler bin nasri vel avni, yani desteklemekle, yardım etmekle, zafer vermekle onlara yardım eden bir yani özel bir birliktelik. Yoksa ve illa fehu ma'a kulli nefsin bi'ilmihi ve nusra tasarrufi. Yani tasarrufuyla, ilmiyle her nefisle beraberdir. Allahu Teala'nın beraber olmadığı bir nefis var mı? Yok. Dolayısıyla burada özel bir birliktelik diyoruz. Ve enfiqu fi sabilillahi ta'atihi el cihadi ve gayri ve la tulqun bi eydikum ile tehlüketi. Burayı da okuyalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu ayete geçmeden önce bu ayetin bir sebebi nüzulü var. Üç şekil sebebi nüzulünü söylüyorlar. Bir tanesinin diyorlar ki Ensar kabilesi, Ensarlar diyor bu ayet Ensar hakkında inmiştir. Allahu Teala diyor İslam'ı aziz kılınca Onun tabileri çok olunca da o ensardan bir kısmı bir kısmına demiş ki bizim mallarımız yok olup gitti savaşmak sebebiyle. Allahu Teala da İslam'ı aziz kıldı. Şayet biz mallarımızın başında dursak, o kaybettiklerimizi yeniden kazanmaya çalışsak daha iyi olmaz mı dediler. Allahu Teala da ne dedi? وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. Kendi nefsinizle, kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın dedi. Yani sizin gidip orada mallarınızın başında durmak sizin için bir tehlikedir. Allah'ın hükmünden kaçmaktır. Başka bir rivayette yine kıymetli arkadaşlar şurada söylüyor. Başka bir rivayette de yine ensarlar diyorlar ki Allah için dilediği kadar sadaka verirlerdi. Ne zaman kendilerine bir sene isabet edince, yani kıtlık isabet edince vermekten kaçındılar. Allahu Teala dedi ki yine siz kendinizi tehlikeye atmaktan, kendinizi tehlikeye atmayın ellerinizle dedi. Yine başka bir şekilde başka bir rivayette de diyor ki bir adam günah işlediği zaman benim günahım bağışlanmaz derdi. Allahu Teala derdi ki وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. Bu sözü söylemekle yani kendinizi tehlikeye atmayın dedi. Ala külli hal ne olursa olsun ayetin manası ve enfiku ve harcayın fi sebilillahi Allah'ın yolunda, yani ey taati Allah'a itaat hususunda ki o itaatten de bedel el cihadi, cihat için ve gayrihi ve de başka şeyler için Allah'a itaat yolunda infak edin. Ve la tulqu ve atmayın bi eydikum ellerinizle ey enfusekum nefislerinizi atmayın. Yani ellerinizi atmayın demekten maksat enfusekum kendinizi atmayın. Nereye? Tabi bu el ba'u zaidetun. Buradaki ba zaidedir. Nereye atmayın? İle tehlikede, tehlikeye atmayın. Yani el helaki, helaka atmayın. Ne ile helak? Bil imsaki vermemekten. Anin nefakati harcamaktan kendinizi tutmaktan, tutarak. Neyden? Anin nefakati harcamaktan. Ne hususunda? Fil cihadi. Yani cihat hususunda harcamaktan kendinizi tutmaktan, helakten sakının, atmayın kendinizi. Ya da ev terk ya da cihadı terk etmek hususundan sakının. Çünkü cihadı terk ederseniz li'ennehu çünkü o terkul cihad yukavvi ne yapar? Güçlendirir el adu ve düşmanı aleykum size karşı. Ve ahsinu ve iyilik yapın. Yani if'alu el ihsan anlamında. İyilik yapın bin nefakati harcamakla ve gayrihe de onun dışında sair iyiliklerle şüphesiz innallaha şüphesiz Allah yuhibbul muhsinine iyilik edenleri sever. Şimdi Allah'ın sevmesinden maksat ey yusibuhum onları sevaplandırır. Sevap verir onlara. Yusibu Allah sevap verir. Hum o iyilik edenlere, muhsinlere. Şimdi burada bu ayette de kıymetli arkadaşlar şurayı da okuyayım.
Ne diyor? Kendinizi diyor tehlikeye atmayın. Ey ilel helaki. Yani helaka atmayın demekten maksat yani ila esbabi, helak etmeye sebep olacak şeylere atmayın kendinizi demek istiyor. Tabi bu esbabul hilaki, helakın sebepleri de imsakul emvali, malları tutmak, vel enfusin, canları tutmak, anil cihadi, cihattan. Yani onları cihattan, mallarınızı cihat etmekten ya da nefislerinizi cihat etmemek anlamında. Li'enne bihi, çünkü cihat ile terk etmek ile daha doğrusu yukavvi el aduvu. Düşman ne yapar? Güçlenir. Ve teksurul mesaibu, dinde musibetler çoğalır fiddini. Ve zulü li ehli, Müslümanlar için zillet olur. Kema huve müşahedun. Nasıl ki bu müşahede ediliyor. Ama ve men enfaka emvalehu ve nefsehu fi sebilillah, kim malını ve canını Allah yolunda infak ederse fakat elqa bi nefsi, kendi nefsine atmıştır. İlel azzi daimi, daimi bir izzete atmıştır. Hem dünyada hem ahirete. İşte onların üzerine Allah'ın Rablerinden bir rahmet ve bağışlamalar vardır. Onlar hidayet olanların ta kendileridir. Ve ahsinu demek yani if'alu el ihsane. İyilik yapın bil infak, infak etmekle fi sebilillah, Allah yolunda ve gayrihi ve başka şeylerde min enva'il ibadet, o ibadet çeşitlerinden yani. Yusibuhum demek, şimdi bak burada önemli bir şey var. Müfessir Hazretleri buradaki muhsininden sonra bu yuhibbuyu ne diye tefsir etmiş? Yusibuhum diye tefsir etmiş. Onları severden maksat onlara sevap verir diye tefsir etmiştir. Çünkü diyor fesserel muhabbete fi hakkillahi, Allah hakkındaki muhabbeti isabet, sevap vermeyle tefsir etmesi şundan ötürüdür. Li'enne hakikataha, çünkü o muhabbetin hakikati ki nedir? Ki vehye meylu el kalbi lil mahbubi, oradaki kalbin mahbuba, sevilene meyletmesi demektir. Bu nedir? Müstahiletun fi hakkillahi teala. Allah hakkında mümkün olmayan bir şeydir. Caiz olmayan bir tasavvurdur. Vel isabetu lazimetun lizalike. Sevap vermek ise bu sevginin gereğidir. Bu sevginin gereği. Yani bir insan bir insanı seviyorsa, yani demek Allah onu seviyorsa demek ki ona sevap verir anlamındadır. Vel kaidetu, kaide şudur kıymetli arkadaşlar. Enne kullama istahale alallahi bi'itibari mebdeihi. Diyor ki her muhal olan Allah hakkında bi'itibari mebdei, çıkış itibariyle Allah hakkında muhal olan her şey ki mesela muhabbetin çıkış itibariyle, asıl itibariyle Allah hakkında mümkün değil. Yani o kalbin meyletmesi anlamındaki muhabbet. Ve bu Allah hakkında diyor mümkün olmayan mebdei itibariyle Allah hakkında her muhal olan şey ve verede ve bu şey varit olmuşsa, yani mesela ayette gelmiş demiş yuhibbu demiş, varit olmuşsa yutlaku itlak edilir ve yuradu ondan kastedilir. Lazim o şeyin gereği kastedilir ve gayetu ve sonucu kastedilir. Yani Allah seviyorsa, muhabbet ediyorsa demek ki sevap verir. Demek ki o muhabbetin mebdei olan o muhabbet meylül kalbi imkansız muhaldir. Biz onun gereği olan sevaplandırmayı, isabeti kastediyoruz. Burada da Müfessir Hazretleri yusibuhum demesindeki maksat da budur kıymetli arkadaşlar. Ve etimul hacce vel umrete lillah. Umreyi ve haccı Allah için tamamlayın. Burası kalsın, ibareyi de okuyun. Ve katiluhum hatta la tekune tucede fitnetun şirkun ve yekûne dinu el ibadetu lillahi vahdehu la yu'bedu sivahu. Fe in intehev ani'ş şirki fela ta'tedu aleyhim. Delle ala hâzâ fela udvâne ey i'tidâe bi katlin ev gayrihi illa ala zalimin. Ey ve men intaha feleyse bi zalimin fela udvâne aleyhi. Eşşehrul haramu el muharramu mukabilun bişşehril harami. Fekema qatelukum fihi faktuluhum fi mislihi. Raddun li isti'zamil müslimine zalike. Vel hurumatu cem'u hurmetin ma yecibu ihtiramuhu. Kısasun ey yuqtassu bimisliha izen tuhiket. Femen i'teda aleykum bil qitali fil harami evil ihrami evil şehril harami fa'tedu aleyhi bimisli ma'teda aleykum. Semma, burayı Allah'a döndürüyorum failini arkadaşlar. Summiye de okunur da Allah'a döndürsek daha iyi. Semma mukabeletehu i'tidaen lişibhiha bil mukabeli bihi fis sureti. Bu da ism mef'ul olarak. Vettekullaha fil intisari ve terkil i'tidai ve'lemu ennallaha ma'al muttaqin bil avni ve nasri. Ve enfiqu fi sebilillahi ta'atihi el cihadi ve gayrihi. Bunda bedel yapıyorum taatiden. Ve la tulqu bi eydikum enfusekum. Mef'ul yaparım tulkuya. Vel ba'u zaidetun ile tehlüketi el helaki bil imsaki anin nefakati fil cihadi ev terkihi li'ennehu yukavvil aduve aleykum ve ahsinu. Bu ahsinu olacak arkadaşlar. Ahsenu değil. Bin nefakati ve gayriha innallaha yuhibbul muhsinin ey yusibuhum. Kıymetli arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.